Aa,
Griye geç. Çabuk.
geçtim geçtim koş.
Oh.
Abi ne olur oyunun başında biri gelip kırmasın ya, çok sıkıldım.
Tamam. Tamam bak yine aynı taktik yapıyoruz. Nereye gidelim?
Wow.
Yükleyeceğim biliyorsun değil mi?
Hayır. <chuckles> Hayır ya.
<laughs> Koyacağım.
<chuckles>
Ses kaydını. Koyacağım.
<chuckles> Ne olur yapma amına koyayım. Abi, bana altın atsana ya, şey taş alacağım.
Tamam şey alsana. Bomba alsana.
Ben şey alacağım ya. Ben taş alacağım.
Aa çabuk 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 çabuk. Sağ tarafa gidiyorum. Bomba al.
Tamam. Ateş topu mu alayım?
Hayır hayır TNT al.
Aldım. Aldım.
Gel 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 çabuk çabuk.
Çakmak taşım yok bu arada ya. Haberin olsun.
Aa direkt hiçbir şey yapmamışlar ya bunlar gerek yok. Aa bunlar
Allah.
şey geliyor.
Sen burayı koru, ben harika bir yatak yapacağım yani gerçekten.
As. Geliyor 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 yardım et yardım et yardım et yardım et geliyor.
Tamam, gelmiyor. Tamam, bu sen misin?
Yukarıda benim. Aa intihar ettim resmen ya.
Oh, hayır.
<laughs>
<chuckles> Ben taarruza geçiyorum ya. TNT'yi de koydum buraya.
Ya ben bir TNT alayım. Ya sen. Aa öldüremedim ya. Ya abi o adam.
Tamam. Burada bekliyor ya.
Aa yine intihar ettim resmen. Çok kötü oynadım bir dakika. Abi bir tane adam bizi şey yapamaz ya hemen öldürelim. <laughs> Hala blok mu koyuyorsun abi sen ne yapıyorsun ya?
Ay, yatağı güçlendiriyorum ya. Çok çok güçlü oldu yemin ediyorum.
Kılıcını çek, kılıcını çek, kılıcını çek.
Ha, adam mı geldi? Orkun yolla onu buraya. Temizleyeyim ya. Yolla.
Hah. Tamam GG öldürdüm. Aa ben gene düştüm ya. Benim elim ayarım bozuk ama. Tamam Orkun. Şimdi şey yapalım. Ortaya gidelim mi? Var mısın orta? Kendine kılıç mılıç bir şeyler çek hocam.
Hadi gidelim.
Ben bir de demir zırh olayım.
Aa, ben de istiyorum. İki tane altın atsana ya.
Tüm demirlerimi kullandım ezik herif. Benim demir şeyime bak. <laughs>
Aa, lan
Aa bomba. Bize mi atıldı? Hmm. Ya da ben Diamond'a yol yapayım. Diamond nerede ya? Şurada.
Abi tüm diamondları toplamış biri ya. Bak blue. Yok pardon, turkuaz mı nedir?
Ben şuraya gideceğim ya.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Şuraya gidiyorum.
Ben bir and <laughs> orada hiçbir şey yok.
<chuckles>
Yok orada.
<unintelligible> <chuckles> Nasıl ya?
Hiçbir şey yok orada. Ender Pearl alacağım ya. Birinin base'ine direkt gidip kırmak istiyorum.
Aa, bir şey diyeceğim. Ben burada kaldım bu arada. Başka şey materyal.
Aa geldi geldi geldi. Kırılıyoruz. Ah tamam tamam, kurtardım, son anda kurtardım. Abi senin yaptığın müthiş yatak koruması sayesinde gördün mü?
Ay, yardım et. Öldüm ama.
Kimdi bize o gelen? Green'di değil mi?
Sanırım.
Al bakayım şunu.
Wow.
Koy, saçma sapan sesler çıkarırsın da koyacağım bunlara ya bak.
<laughs> Aa, hayır ya. Bir daha çıkarmayacağım yemin ediyorum. Ben şu elmasları bir toplayayım ya. Hangi salak buraya 3 tane elmas koymuş. Gerizekalı.
Yeşil yeşil herhalde ya. Generator mı diyorsun?
<chuckles> Hayır.
<laughs> Generator aslında kanka.
<chuckles>
Tamam yeşil. Yeşil neredesin yeşil? Yeşili bir gidip kırayım ben.
Aa, ben şunu bir aldım ya. Lan yanlış şeyi aldım. Neyse şunu.
Ah tamam, kırmaya gidiyorum, kırmaya gidiyorum. Aa bu adam net hile abi. Dur.
Bir de mavi kalmış ya.
Abi şaka gibi ya. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Abi adam görünmezken bana tek attı. Ben gidip kıracağım yeter ya. Green'i.
Bizim oraya biri geliyor ya.
Bize doğru geliyor birisi bak. Yeşil.
Yeşil. Amına koyayım.
Sen neredesin gene, o adada bekliyor musun?
Ah. Ah, yeşille mavi savaşıyor şu an. Ben arkadan fare gibi kaçıyorum.
Aa öldüm ya. Aa gördüm seni, <laughs> gördüm.
<chuckles>
Geliyor geliyor geliyor. Çabuk intihar et, intihar et.
Mavi bize geliyor, mavi bize geliyor. Arkasındayım.
Tamam öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm, sıkıntı yok.
Mavinin teki burada ya.
Bizim yeşili öldürmemiz lazım abi. Yeşil harbi sıkıntı.
Aa, aa, ben adama vuramıyorum. Adam bana vuruyor. <chuckles>
Aa seni yabancı sandım ya.
Orhan'ım biz çok geride kaldık ya.
Yok ya, iyiyiz iyiyiz. Şimdi bak çok hızlı yolumu izle.
Mavi falan full kasılmış ya.
Nasıl kasılmış?
Adam bana tek attı resmen.
Kaslı olarak.
Aa, yok tek yok.
Abi benim amacım şey ya, green. Mavi. Mavi şey. Sinek. Bak maviyle takım olduk galiba. Green'e gideceğiz. <laughs> Yani takım derken. Cross team yasak tabii arkadaşlar da anladınız işte. Aa ya mavi bana niye sal?
Hadi lan.
Aa mavi bize gelebilir, dikkat et. Aa green çok kötü. Green çok fena, green çok fena.
Hop
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
hop hop. Oo. Elime bak.
Ben gidip şey alayım ya en iyisi. Zümrüt falan toplayayım. Hı? Sen de diamond falan toplasana etraftan.
Aa, ben de 9 tane zümrüt vardı. Mavi öldürdü beni ya.
Öldüm. Aa,
<chuckles>
sen FETÖ'cü. Tamam yok tamam şaka yok.
<laughs> Aa.
Burayı keseceğim. Burayı kesmem lazım.
Abi, bize bir tuzak lazım yani. Biliyorum.
Hı, evet.
Oha! Buraya aptalın teki 12 tane elmas bırakmış.
Harbi mi diyorsun?
Aldım hepsini aldım. Orhan'ım koru beni çabuk.
Aa, aa.
Ah.
Aa benim vuruşumda sıkıntı var ya.
Ah.
Bazen mouse algılamıyor.
Hı, ne yapıyorsun?
Öldün mü sen?
Yo. Ama öleceğim birazdan ya. Sen ne taraftasın söylesene. Şu sen misin?
Ha, evet.
Oha.
Çabuk gel gel.
Oha.
Ha,
Koş koş. Vur şuna vur. Ah, ah kaç amına koyayım.
ben kaçıyorum.
Ah, ne olur ne olur beni de al. Hiç materyalim yok. Ya arkadaşı geliyor.
Bak benim mouse. Aa benim mouse. Ne oldu mouse'uma? Mouse'um bozuldu.
Oğlum, bu nasıl oyun ya? Adam bana vuruyor, ben ona vuramıyorum.
Sen öldün mü?
Evet. Hadi bakalım.
Harbi mi ya? Tamam, sıkıntı yok.
Hadi Orhun.
Beni izle.
Aa, şey yapsana ya. Şu yeşilin yatağı kırılana kadar pusuda dur.
<laughs> Mantıklı aslında.
<chuckles>
Ya aslında ortaya gidip full böyle emerald, iki tane emerald'ım var hatta ya. Hmm, görünmezlik. Aa bunlar hile ya. Görünmez olunca görüyor adam. Zıplama iksiri aldım kendime. Bir tane.
Sana geliyor birisi bu arada ya.
Abi bu mavi kesin hile bu arada. Lan direkt sana geliyor. Ortadan direkt geldi böyle.
Aa, ne oldu?
Lan.
Hop. Böyle kaçarsın işte. Ya mavi sen ne yapıyorsun? Ya mavi sen kimle yarışa giriyorsun abi?
<chuckles> Oha.
Oh!
Oh. Sakın ölme sakın. Atla atla kaçıyor.
Ölmem merak etme. Aa, tamam bu ikisi savaşsın. Ah! Şeyim bitmiş. Potion. Şeyim bitmiş.
Şu mavi ölmek üzere ya.
Oha sen bayağı geliştirmişsin bizim upgrade'leri ya. Şey falan almışsın.
Ben öldüğümde üzerimde 12 elmas vardı ya. Ölmeden önce onu geliştirecektim.
Harbi mi diyorsun ya? Oho.
Aa, arkamdan.
Full zararsın falan diyormuş.
<chuckles>
<laughs>
Daha oynamıyorum.
Orkun. Arkadaşlar Orkun bu arada hayranım benim. Evet. Kendisi bana ulaştı YouTube'dan.
<unintelligible>
Dedi ki seninle video çekmek istiyorum.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Aa, Bir dakika ya. Herkesin yatağı kırık zaten.
Oha çabuk clutch'la şunu. Arkanda oğlum arkandan geçtiler az önce.
Oğlum bunların yatağı yokmuş. Ben yatağı var sanıyorum. Gelin lan buraya.
Çabuk koş.
Ben bunları net öldürürüm ya.
Öldüm.
Kazandım.
Aha. Lan mavi şu an beraberler bu arada dikkat et.
Ben onları şeyle uçuracağım.
Oha koş. Lan.
Heh, ne oldu?
<laughs>
<laughs> Oh. Ne yapabilirim? Bak ne yapacağım biliyor musun? Onları şey çekeceğim, yola çekeceğim. Yolda uçuracağım.
Orhan'ım çabuk.
2 saniye zıplama iksirim var. Ne yapıyor bu abi? Bunun diğer arkadaşı nerede? Görünmez oldu bunun diğer arkadaşı. Ah! Hayır! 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 Öldüm.
Hayır.
Hayır. Abi orada vursaydım atıyordum direkt ya.